Nineciğim biliyorsun bu koronalı günlerde dışarı çıkmamalısın. Ah kızım, dışarı çıkmayayım da ne yapayım acaba? Hı. Nineciğim, dışarıda ne işin var senin? Kızım, marketten alması gerekenler var. Ne yapayım, İbrahim almıyor. İbrahim nereye gitti ki nineciğim? Bu koronada nasıl dışarı çıkar? Ah, o İbrahim ne yapayım ben? Gelsin görsün gününü. Nineciğim ben tedbirlerimi alırım. Senin için markete gider gelirim. Ay teşekkür ederim kızım. Ben seni çok severim. Nineciğim sevebilirsin ama koronadan sonra sev. Nineciğim bu süreçte sarılmak, öpüşmek yok.